Fonoloji yani sesbilim, dil bilimin bir alt dalı olup dillerin telaffuzuyla ilgilenen bir bilim dalıdır. Fonoloji sadece hangi harfin hangi sesi çıkardığıyla ilgili değil, aynı zamanda konuşurken kullanılan jestleri, mimikleri, el hareketlerini, cümle içinde meydana gelen tonlamaları ve ses olaylarını da kapsayan bir bilim dalıdır. Fonoloji işaret dillerinin telaffuzuyla ve insan beyninin seslerden nörolojik olarak nasıl etkilendiğiyle de ilgilenir. Sesbilimi anlamak için ses, ses birim ve harf gibi terimlerin arasındaki farkları bilmek gerekir. Ses birim, sözcükleri birbirinden ayırmak için kullandığımız en küçük yapı birimidir. Konuşabilen insanlar birbiriyle iletişim kurmak için ağızlarıyla bir takım sesler çıkartırlar ve bu seslerin kombinasyonu insan zihnine bir mesaj iletir. Mesela B, U, Z ses birimlerini birleştirip buz deriz ve aklımızda buz sözcüğü canlanır. Ama B sesinin yerine M sesini kullansaydık aklımızda muz sözcüğü canlanacaktı. Demek ki B ve M harfleriyle gösterdiğimiz bu sesler birer ses birimidir. Öyleyse sesle ses birim arasındaki fark nedir? Her harf bir ses birime mi denktir? Hayır, bir harf birden çok ses birime denk olabilir. Örneğin yumuşak G harfi İstanbul Türkçesinde Y ses birimine denk gelebilir veya kendinden önceki sesi uzatma işlevi görebilir. Hele İngilizce'de bir harf birden çok ses birime denk gelir. Örneğin U harfi not kelimesinde a sesine, put kelimesinde u sesine ve unit kelimesinde de u sesine denk gelir. Yani U bir harftir. Not, put, unit kelimelerindeki a, u, u sesleri ise ses birimdir. Son olarak ses ve ses birim arasındaki farkı anlatmak için dikkatinizi law, coat, o kelimelerine çekmek istiyorum. Bu kelimelerdeki ses birim o ünlüsüdür. İngiliz İngilizcesinde bu kelimeler o ses birimiyle telaffuz edildiği zaman law, coat, o şeklinde telaffuz edilirken Amerikan İngilizcesinde ise law, coat, o diye telaffuz edilir. Yani aynı ses birim farklı aksanlarda farklı seslere denk gelebilir. Telaffuz sadece sesleri birleştirmekten ibaret değildir. Bazen bir sesin telaffuzunda o ses sözcük içinde belli bir pozisyonda bulunduğunda veya diğer seslerle bir araya geldiğinde bir değişme söz konusu olabilir. Buna ses olayı denir. Mesela İstanbul Türkçesinde kelime sonundaki ünsüzlerin sertleşme yatkınlığı vardır. Psikolog kelimesi G harfiyle bitse de psikolog telaffuzunu sıklıkla duyabilirsiniz. Veya İngiliz İngilizcesinde odd, wall, war kelimeleri O ile telaffuz edilirken Amerikan İngilizcesinde O ses birimi R ve L ses biriminden önce geliyorsa ses değişimine uğrar ve bu ses birimle biten wall, war kelimeleri wall, war şeklinde değil wall, war şeklinde telaffuz edilir. Odd kelimesinden sonra r veya l sesi olmadığı için kelimenin telaffuzu yine odd şeklindedir. Bunun gibi kurallı ses örüntülerine phonotactics yani ses birim dizgisi denir. İşte böylelikle fonolojiyi aşağı yukarı özetlemiş olduk. Bu arada son olarak fonetikle fonolojinin ayrı şeyler olduğuna değinmek istiyorum. Fonetik herhangi bir dile bağlı olmaksızın insan ağzının ürettiği sesleri incelerken, fonoloji ise belli bir dilin veya dillerin telaffuz özelliklerini inceler. Şimdilik hoşça kalın.